Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Selma.
Ben de Sena.
Hoş geldin Sena.
Hoş buldum.
Sena, söyleşimize başlarken Sena Göksu Tabakken kimdir desem ve seni senden dinlesem neler söylemek istersin?
Galiba hep kendimi oyuncu diye tanımladım. Ben Sena Göksu Tabakken oyuncuyum küçük yaşımdan beri. 26 yaşındayım, yeni mezun oldum. Hayatta kalmaya çalışan genç bir kadınım, öyle söyleyebilirim.
Harika bir giriş bence.
<chuckles>
Yeni mezunum dedin ama biraz evveli var. Ben oraya giderek başlayalım istiyorum.
<chuckles>
Evet, Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Ana Sanat Dalı'ndan yenice mezun oldun. Fakat biraz o yılların öncesine gitsek ve böyle daha önceki lisans deneyimlerine dair konuşsak ve neden o yol ayrımında tiyatro okumayı seçtiğini sorsam neler anlatırsın? O anlara dönerek birazcık geçmişi hatırlayalım isterim.
Aslında ben tiyatroyu bir noktada seçmedim. Ben 10 yaşından beri tiyatro yapıyorum ve hep tiyatrocu olmayı hayal ediyordum. Zaten konservatuvar okumak istiyordum. Ben 4 sene kazanamadım. Öyle olunca dilciydim. İşte İngilizcem her zaman çok iyiydi. Ben de gideyim birkaç dil öğreneyim diye 3 farklı üniversitede okudum. Burası 4. üniversitemdi. İstanbul Üniversitesi'nde Yunan Dili Edebiyatı okudum. Uludağ Üniversitesi ve 9 Eylül Üniversitelerinde Fransızca öğretmenliği okudum. Sonra kazandığım sene Anadolu Üniversitesi'nde konservatuvarda okumaya başladım. Yani aslında hep planım konservatuvar okumaktı. Sadece konservatuvarların planı benimle aynı değildi ve beni uzun bir süre almadılar okula.
<chuckles>
O yüzden ben de başka diller öğrenme şansına sahip oldum ve bunu aslında mesleğimde de çokça kullanıyorum. Bir yandan çok avantajım oldu bu geçen süreç.
Hı hı. Kesinlikle. Evet ki o yıllar boşuna geçmeyen, dolu dolu geçen yıllar anladığım kadarıyla. Bence sen o anlamda heybeni doldurmuşsun zaten şimdiye kadarki süreçte.
Evet, kesinlikle öyle oldu. Yani özellikle başka şehirlerde yaşamak, oralarda da tiyatro izlemek ya da çalışmak, deneyimlemek o anlamda çok şey kattı bana. Tam da karakterin geliştiği 18-22 yaş aralığını dışarıda çalışarak geçirmek de çok şey kattı. O yüzden şu an tekrar geri dönsem 18'de mi girmek isterdin, 22'de mi? 22'de girmek isterdim açıkçası.
Peki gelelim benim seni sahnede ilk izlediğim oyun olan, mezuniyet projeniz olan o eşsiz Macbeth uyarlamasına. Bence hepiniz gerçekten sahnede harika bir iş çıkarmıştınız.
<chuckles>
Öyle ki ben ard arda hem ODTÜ'de hem Bilkent'te iki kez aynı dönemde aynı hazla izlemiştim. Peki bu kalabalık kadrolu işlerde böyle sahnede herkesin elinden gelenin en iyisini yaptığı performanslar çok da görebildiğim bir şey değil benim son yıllarda açıkçası. O yüzden bu sizin bu anlamdaki başarınızı takdire değer buluyorum cidden. Biraz oyunun o yaratım sürecinden başlayarak bu başarının arka perdesini konuşalım isterim. Hani sendeki hissettirdikleriyle tabii ki bir de hani mezuniyet projesi nihayetinde.
Tabii ki benim de çok keyifle içinde bulunduğum bir projeydi. Zaten yönetmenimiz Ümit Aydoğdu hepimizin çok beğendiği bir yönetmendi, çok sevdiği bir yönetmendi ve onunla çalıştığımız için çok şanslıydık bence.
Biz o süreci, yani biz de bilmiyorduk hangi oyunu oynayacağımızı. Aslında bizim ekipten çıkan bir fikir gibi oldu. Yani Ümit Hoca buna karar verirken önce bize bazı çalışmalar yaptırdı. İşte ilk bir ay belki sadece egzersizler, çalışmalar yaparak ilerledik ve bu aklında olan bir şeymiş. Daha önce yapmamış, daha önce yapıldığını da görmemiş. Macbeth'in ensemble bir anlatı şeklinde uyarlanması durumu. Ve kalabalık bir sınıftık, 12 kişiydik biz ve aslında riskli de bir şeydi yaptığı. Hani bizim sınıfla beraber bu riski aldığı için biz çok mutlu olduk. Çünkü Macbeth'i de çok seven bir sınıftık biz de. Onu oynayacağımızı ve bu üslupta oynayacağımızı öğrenince çok heyecanlandık. O yaratım süreci daha laboratuvar gibi gelişti zaten. Esas amaç da oydu. Hani bir sene boyunca egzersizlerle, çalışmalarla hep birlikte her şeyi planladık ve oluşturduk diyebilirim. Bizden çıkan şeyleri kullandık. Arkadaşlarımla çok güzel bir uyum süreci geçirdik. <laughs> Gerçekten şöyle bir hikaye anlatarak aslında sürecin nasıl geçtiğini özetleyebilirim. 4. oyunumuz falan okulda oynuyoruz. Benim sahneye döndüğüm ve geçtiğim bir yer var ve beni tanıtacaklar. Siz izlediniz, sizin kafanızda canlanıyordur nasıl bir şey oldu. Bana işte Lady Macbeth diyecekler. Aynı anda 11 kişi kral dedi bana. Yani ensemble şekilde hata yaptılar.
<chuckles> <chuckles>
O kadar birbirimize tek vücut olmuştuk ki artık o süreçte, ayların <laughs> sonunda. Ve böyle şeyler çok da başımıza geliyordu.
Hatamız bile aynı. <chuckles>
Evet, aynı anda hep birlikte hata yaptılar ve hep birlikte düzelttiler aynı zamanlamayla. <laughs> Yani hani harika bir andı.
Süper.
Tiyatro oyuncusu olarak deneyimleyebileceğim sayılı böyle leziz anlardan bir tanesiydi bence.
<chuckles>
O süreç gerçekten de tam olarak bunun özetlediği gibi birbirimizle tek vücut, tek nefes olduğumuz bir süreçti. Tabii ki zor da oldu. Bir arada çalışmak zor. Hele de hani bir okul işi olduğunda ister istemez bunu iş olarak mı görüyorsun, okul olarak mı görüyorsun? İşte ödev mi bu senin için, devamsızlık mı bu senin için gibi problemler devreye girebiliyor. Neyse ki bizim sınıfımız o konuda disiplinli ve çalışkan bir sınıf olduğu için ve biz birbirimizi sevdiğimiz için bu sorunları yaşamadık neyse ki pek fazla. Laban üzerine çalışarak başladık. Aslında yaptığımız şey biraz Laban'ın fiziksel eforlarından çıkan cadı formları üzerineydi. Benim için çok keyifli bir süreçti. Dediğim gibi özellikle bir sınıf olarak ancak ve ancak böyle bir mezuniyet oyunuyla mezun olduğunda kendine hani oh be tamam yaptım bunu diyebiliyorsun. Çünkü gerçekten tek nefes olmayı gerektiriyor yani. Hani başka bir ekipte bunu ne kadar deneyimlemişimdir geçmiş hayatımda ya da ileride ne kadar deneyimlerim bilmiyorum. Sizin de dediğiniz gibi aldığımız yorumlar genelde o şekilde oluyordu. Yani herkes işte iyi performans göstermek için her şeyi yapıyor. Sıra bende değil gibi düşünmüyor ya da herkes sahnede zaten işte ben fark edilmem gibi bir algı yok. Herkes bütün o bir saat boyunca bütün varlığıyla oradaydı yani. O çok güzel bir enerji oluşturuyor. Sahneyi ısıtıyor gerçekten ve oynaması daha keyifli bir şey haline geliyor öyle olunca da. Benim için her türlü çok keyifliydi. Keşke mezuniyet oyunum değil de böyle 5 sezon oynayabileceğim bir oyun olsaydı da Macbeth'le büyüyebilseydim o anlamda.
<chuckles>
Ama tabii ki oynadık, bitti ve yollarımıza dağıldık. Gene de çok keyifli bir süreçti.
Eminim niceleri olur, daha kariyerinin başındasın, öyle dileyelim biz de ama gerçekten seyirci için de çok, hani, seyir keyfi de çok yüksek bir oyundu bence.
Umarım. <chuckles>
Hani, o hemfikir olmamız ve sizin hissettiğinizi hissettirebilmeniz de ayrı bir bence meziyet.
<chuckles>
Peki gelelim biraz Eskişehir sürecine. Eskişehir'in senin tiyatro pratiğine kattıklarını konuşalım isterim şimdi de. Yani şehir tiyatrosu oldukça aktif bir bölge orası ve yıllardır hem oyun seçkisiyle hem de o özenli işleriyle seyircisini memnun eden bir ekip şehir tiyatroları. Peki sen ödenekli bir tiyatronun yanında özel tiyatrolara, böyle görece küçük oluşumlara yeterince ilgi gösterdiğini söyleyebilir misin Eskişehir'deki tiyatro severlerin? Bu şey gibi hep konuşulur işte Ankara özelinde de. İşte Ankara'daki o baskın devlet tiyatrosu geleneğiyle yarışan ya da yarışamayan özel tiyatrolar. Benzer denklemi Eskişehir'de gözlemledin mi? Hem oyuncu olarak hem seyirci olarak o yıllar içinde.
Kesinlikle, yani tabii ki her oyuncunun üzülerek bahsettiği bir konu olur bu. Her tiyatro yapan kişinin daha doğrusu özel tiyatroların yalnız kalmışlığı, yalnız bırakılmışlığı. Bu Eskişehir'de de farklı değil. Hatta yani Ankara'daki gibi bir şeyden söz etmek bile daha yeni yeni mümkün olmaya başladı. Çünkü ben ilk okumaya gittiğimde, daha doğrusu benden 1-2 yıl öncekiler ilk gittiğinde tiyatro namına pek bir şey yoktu Eskişehir'de. Özel tiyatro diyebileceğimiz oyunlar yapan sahneler yoktu. Doğaçlama tiyatro çok aktifti. Biraz öğrenci şehri olmasının verdiği galiba etkiyle birazcık daha eğlence odaklı tiyatro türleri, interaktif tiyatro türleri vardı. Onlar da küçük amatör ekipler tarafından yapılıyordu. Anadolu Üniversitesi'nin tiyatro kulüpleri çok aktifti. Hala daha da aktifler. Ve gene hani aslında onlar da her ne kadar okul bünyesinde de olsa ödeneksizlikle, yersizlikle, onlara tanınmayan haklarla cebelleşiyorlar. Hala daha da öyle. O anlamda tabii ki şehir tiyatrosu gibi büyük bir organizasyonun, yani hani devlet tiyatrolarıyla yarışır bir şehir tiyatrosu var Eskişehir'in. O anlamda çok takdir ediyorum ve çok da iyi bir izleyicisi olduğunu düşünüyorum. Yani hani biz oyunlara bilet bulamazdık. Yani gideceksek eğer o ay bir tane ŞT oyununa hemen böyle işte saat gelmeden beklerdik falan. Hani hemen dolar yerler çünkü. O anlamda bence iyi bir seyircisi var ama yeni yeni henüz özel tiyatroya gitmeye adapte oluyor ki zaten özel tiyatro anlayışı da Eskişehir'de daha çok işte kafe tiyatro gibi. Yani önde kafe var, arkada sahne var, işte üstte kafe var, altta sahne var gibi. Çünkü tek başına böyle İtalyan bir sahne, işte 100 kişilik, 200 kişilik bir yer çok kolay doldurulabileceği kadar tiyatro üretimi ne yazık ki yok Eskişehir'de. Bildiğiniz gibi artık zaten turne yapmak da çok pahalı bir şey. Dışarıdan bir oyun getirmek tiyatro için ayrı dert, gitmek tiyatro kumpanyası için ayrı dert. O yüzden bir süre daha bununla ilgili problem, yani cebelleşme söz konusu olacak gibi geliyor Eskişehir'de ama çok umutluyum çünkü son 4-5 senede bir takım özel tiyatrolar kuruldu, işte sahneler açıldı, birbiri arasında da bir tatlı rekabet oluşturduğu için kalite de yükselecek elbette ki bu şekilde. Benim arkadaşlarım <laughs> halihazırda zaten çoğunda rol alıyorlar veya zaten sahne koordinasyonundalar.
Hani gurur duyuyorum geldiği noktayla şu anda. Çünkü dediğim gibi geldiğimizde hiçbir şey yoktu ve son birkaç yıl içerisinde Eskişehir'deki insanların bu çabası ve uğraşması bununla yani benim için umut verici. Ama tabii ki şehir tiyatrosunun yanında bu ödeneksizlikle, bu güçlüklerle baş etmek oldukça zor. Bakalım nereye götürecek bizi bu durum bilmiyorum.
Yine de ümit var konuşuyoruz bence. Sen ekiplerden bahsetmişken ben de oraya geleyim, hemen bir soru atlayayım istedim ve yine Eskişehir ekibi olan Tiyatro Step'ten bahsedelim ki birkaç sezon önce Mert Yılmaz'la da çok keyifli bir söyleşi yapmıştık ve bu birlikte üretebilmenin ve o kumpanya ruhunun hazzının bir ürünüydü. Mesela onlardan izlediğim Tanrı'yı Gören Köpek oyunu çok şaşırtmıştı beni de doğrusu. Çünkü son yıllarda fazlasıyla tek kişilik ya da nispeten az kadrolu ekipleri izlemeye alışmışken böylesi kendi başına ayakta kalmaya devam eden bu genç topluluğun cesareti beni şaşırtmıştı olumlu bir anlamda ve takdir etmiştim gerçekten. Peki sen bu noktadan hareketle açıkçası hani onları da gözlemleyen, yakından tanıyan da biri olarak yeni oluşumlara da değindin keza. Buradaki sürdürülebilirliği, yani bu kolektif ruhun ve sahnede kalabalık var olabilmenin devamlılığını nelere bağlayabilirsin? Bunun sence formülü nedir? Oradaki gereksinimleri biraz senden duyabiliriz.
Tanrı'yı Gören Köpek'ten bahsettik. Çok da iyi oldu. Benim çok sevdiğim bir oyundur. Çok da sevdiğim arkadaşlarımdır oynayanlar da. Hatta şunu söyleyeyim, o oyunun yönetmeni o normalde bir okulda akademisyen projesiydi. Arzu hocamız yönetti o oyunu da ve Arzu hocamız da Macbeth'i yöneten Ümit hocamızın eşi. Onların tiyatro bakış açıları bence yönetmenlik üslupları benzer gibi geliyor. Ben Arzu Hoca ile hiç çalışamadım bir oyunda ama bizim oyunun yardımcı yönetmeni gibi gelip gidiyordu sağ olsun. Benzer bir bakış açıları var ve bizim okulun yani Anadolu'nun sevdiği bir üsluptur o ensemble iş yapma, anlatı işi yapma durumu. Ben de çok seviyorum. Benim de yapmayı sevdiğim bir tiyatro türü, izlemeyi de sevdiğim bir tiyatro türü ve Tanrı'yı Gören Köpek de bence çok iyi bir örneğiydi. Hele daha öğrenci yani 18, 19, 20 yaşında gençler olarak bence çok güzel bir iş ortaya koydular ve işte ödüllerle de döndüler zaten, bizi de gururlandırdılar. Onların yaptığını çok takdir ediyorum. Hani bir okul projesini alıp dışarıya çıkartıp kendi emekleriyle pazarlayıp marketingini yapıp gidip oynayıp gelmeleri etmeleri ve bunu bu şekilde başarılı bir şekilde bu sezona kadar getirmeleri bence çok takdir edilesi. Hemen araya küçük koyayım. Yeni mezun arkadaşlarımla, sınıf arkadaşlarımla bizim de bir oyunumuz var. Kral Lear'ın Hikayesi diye. Biz de Anadolu'dan çıkmış ikinci bir tiyatro kumpanyası gibi bir düstura sahibiz. Yani hep düşünüyoruz. Hep mesela aramızda ortak dilde konuştuğumuz bir oyun. İşte Tanrı'yı Gören Köpek gibi. Bak burayı böyle yapalım, Tanrı'yı Gören Köpek'teki gibi falan gibi. Bizim için de bir başlangıç, odak noktası oldu yani.
<chuckles>
Öyle severek izlediğimiz, defalarca takip ettiğimiz bir oyun oldu. Arkadaşlarımızla da çok gurur duyduk elbette. Biz de aynı zorlukları yaşıyoruz. Onların da yaşadıklarını biliyorum. Bu beraber üretmeye devam edebileceğin alanı tutmak, özellikle bu yaşlarda, özellikle yeni mezun olduğunda Paran yokken ve yapacak çok fazla iş varken gerçekten çok zor. Yani biz okurken son senemizde bu oyunu çıkarttık. Hepimiz dışarıda çalışıyorduk bir de ayrıyetten. Ve hani günümüz herhalde 28 saat miydi diye düşünüyorum. Yani ne ara biz prova yaptık, ne ara bu oyunu bu kadar kurgulayabildik, bu kadar emek verebildik ve yapabildik.
Ya.
Gerçekten çok gurur verici elbette ki baktığında sonunda ama zaman çok yorucu geçiyor ve insan sürekli düşünüyor yani hani şey gibi bir durumda olmadığı için, işte saatliğine para aldığın bir iş gibi bir durum olmadığı için bazen yabancılaşıp böyle ben şu an bunu yapmak yerine başka bir şey mi yapıyor olmalıydım <laughs> diye düşünüyorsun yani. Hani bunu düşünmeden geçen bir zamanın olamıyor ne yazık ki. Buna rağmen tiyatro yapıyorsun. Ben zaten çok severim bu kalıbı kendimde. Rağmen tiyatro demeyi. Gerçekten her şeye rağmen tiyatro oluyor.
Hı hı.
Çünkü paran yok cebinde, 3 kuruş 5 kuruş birleştiriyorsun. Bir şey alıyorsun, işte tiyatrolarla görüşüyorsun. Sahnen varsa ne ala, hani şanslısın eğer oynayabileceğin bir sahnen varsa. Yoksa zaten sahne kiraları bilmem nesi osu busu. Hani bir sürü derdiyle tek başına uğraşıyorsun.
Korkunç.
Tanrı'yı Gören Köpek'te de Tiyatro Step'teki arkadaşlarım aynı süreçleri yaşıyorlar. Bir de onların daha da kalabalık oyunu. Biz 3 kişiyiz, onlar işte 5 kişiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve hani bir araya gelmeleri, bütün işlerini güçlerini bırakıp bir turne organize edebilmeleri, maddi olarak ona yatırım yapabilmeleri çok zor ve ona rağmen devam ettirebildikleri için hepimiz için ilham oldular okurken de bizlerin üst sınıflarımız olarak.
Hiç kolay değil.
Biz de onların yollarından gidip kendimiz oyunumuzu çıkarttık. İnşallah biz de bütün zorluklara rağmen oynamaya devam etmek istiyoruz oyunumuzu bu sezonda da. İnşallah ona da gelirsiniz, bekleriz, çok isterim.
Umarım, ben de çok isterim. Peki böyle taze mezun olarak mezuniyet sonrası rotanı da konuşalım isterim biraz. Ve hani sınıf arkadaşlarım ve sen için nasıl bir yolculuk bekliyor şu an sizi? İşte belki menajerlerle görüşmelerden, işte o ya da önceki mezunların size çizdiği belki bir yol göstericilikten bahsedebilir miyiz? Nasıl oluyor? Özellikle İstanbul özelinde konuşuyorum. Çünkü şimdilerde İstanbul'da olduğunu biliyorum. Eskişehir'den İstanbul'a taşındın.
Hı hı.
Bu süreçte nasıl bir yol haritası çizdin sen kendi kendine ya da varsa destekçilerin dediğim gibi daha önceki mezunlardan vesaire bu süreci deneyimleyenlerden nasıl bir dönemdi senin için? Sen biraz kendi bireysel çabandan bahsedebilirsin bu uğurda.
Aslında biraz ben hani hemen mezun olduğum gibi çok şanslıyım o konuda. Bir gün dahi işsiz kalmadan hemen konservatuara hazırlık kursunda, kendi hazırlandığım kursta İzmir'de tiyatrohanede eğitmen olarak işime başladım. Hareket eğitmenliği yapıyordum orada.
Harika.
Ve orası bitti, işte yaz kursu bitti, sınavlar başladı. Tam hani bittiği noktada da İstanbul'da BKM Atölye ile anlaştım ve şu anda da orada eğitmenlik yapıyorum. Yani ben o konuda çok şanslı bir mezun olduğumu düşünüyorum.
Çok güzel.
Hem şanslı diye, yani tabii ki sadece şans diyerek de geçemem. Hani ben de çok çabalıyorum, çok çalışıyorum. 15 yıldır bu işin içinde var olmak için.
Tabii.
Gerek deneyimlerimin katkısıyla, gerek şansımla dediğim gibi iş bulmuş bulundum. Benim sınıfım da o konuda birazcık bence biz şanslıyız, çalışkanız da.
Çoğumuz bir şeyler yapıyoruz. Tabii ki şu an hiç tiyatro ile ilgili bir şey yapmayan arkadaşlarım da var. Yapıp çok az paralar kazanan arkadaşlarım da var. Ama en azından hani mezun olduğun gibi işinin içerisinde kalabilmek bence birazcık önemli. Çünkü bu yıllar bizim daha toplayıcı yıllarımız. Yeni sektöre girdiğimiz, yeni işte bir şeyler öğrendiğimiz, maddiyatın değil deneyimin daha ön planda olduğunu düşünüyorum şu an kendi adıma. Tabii ki bunu her zaman hani karşılayabilecek vardır, karşılayamayacak vardır. Yaşa göre değişir, duruma göre değişir. Benim yolculuğumda yani mezunlarımdan şöyle bir durum oldu aslında. Ben farkında değildim. Hani bir Anadolu Birliği var gibi gelmiyordu dürüst olmak gerekirse. Bu benim okulumla ilgili eleştirdiğim bir şeydi ama varmış. Onu fark ettim. Yani
İstanbul'dayken o beklediğin bir şey mi?
evet, yani İstanbul'da hani hep başka okullarla ilgili duyduğum işte bir aradalıklar, işte şu tiyatro şu okuldan mezunlar kurmuş, oraya git. İşte bak bu burada yaşıyor, git onun yanına, o sana ev bulur gibi bir yardımlaşma ağı vardı. Hani gördüğüm, duyduğum. Bizim okulun busunun olmadığını düşünüyordum. Ama son birkaç yıl ki mezunlarla bizler hani biraz İstanbul'a gelen insanlar olduğumuz için belki herkes de İstanbul'a gelmiyor. Bizim okuldan çok yurt dışına giden oluyor. O yüzden kopuşlar da çok fazla oluyor. Hep beraber İstanbul'a toplu taşınılmış mıdır önceden bilmiyorum ama biz şu an işte Tanrı'yı Gören Köpek ekibiyle mesela işte dönemdaşız ve hepimiz İstanbul'dayız. Birbirimize destek olmaya çalışıyoruz. İşte birisi bir fotoğrafçıyla çalışıyor. Aa, bu çok işte iyiydi diyor. Ben işte toplu indirim sağlarım diyor. Bir şey diyor. Menajerle görüşüyorsun, işte arkadaşın onunla çalışıyormuş biliyorsun. Ona soruyorsun iyi midir, hoş mudur, hani görüşeyim mi vesaire. Bu konuda yardımlaşmaya çalışıyoruz birbirimize. Çünkü zaten sektör olarak yapayalnız bir sektörüz. Hani birbirimize içeride destek olmayacaksak ne anlamı var gibi geliyor. Ben de hani şahsen mesela İstanbul'a gitme döneminde ilk başta kalacak yerim yok, işte ne yapacağım şimdi oraya gideceğim de kimseyi tanımıyorum diye çok stres olmuştum. Yani İstanbulluyum esasen ama artık kalmadı öyle bir çevrem orada. Ve ben şu an İstanbul'a gittiğimde benim düsturum şu oldu. Yani benim o dönemdaşlarım, okuldaşlarım, arkadaşlarım İstanbul'a kalacak yerim yok, tanıdığım kimse yok diye gelmezlik etmeyecek ve hani atölye mi var, iş mi var, gelebilsinler, bende kalsınlar, ben onlara kol kanat gereyim. Böyle bir hedefim, hayalim oluştu. Bence çok önemli bir şey çünkü mezunların birbirini kollaması.
Ne güzel. Tabii ki.
Benim yolum bu şekilde şu anda. Dediğim gibi arkadaşlarım da işte yüksek lisans yapan var, özel tiyatrolarda çalışan var, şu anda menajer arayışında olan var. Hiç bunların birini yapmayıp işte garsonluk yapan da var tabii ki. Hepimiz için umarım güzel şeyler olur. Tek bildiğim yani ne oluruz bilmiyorum ama tek başımıza bir şey olmayacağımızı biliyorum. <laughs> Yani hani birbirimizi kollamamız gerektiğinden eminim.
<chuckles>
Başka hiçbir şeyden de emin olmadığım bir dönemdeyim. <laughs> Yani hani bundan sonra ne olacağımız kısmet, kader göreceğiz ama Ben umutluyum yani sektörün de bir değişimin eşiğinde olduğunu hissediyorum. Gerek piyasadaki dengelerin değişeceğine inanıyorum. Belki de olumlu bakmak istiyorum, inanmak istiyorum. Ve doğal olarak bunun artık hani biz yeni mezunların, gençlerin önünü açacak bir sürece dönüşebileceğine inanıyorum. Sosyal medyanın etkisiyle artık bazı şeylerin daha kolaylaşmasını avantaja çevirmek gerektiğini düşünüyorum. Hani dünyayla savaş halinde olmaktansa dünyanın getirdiklerine biraz adapte olmak, onları kullanmayı öğrenmenin bizim için daha iyi olacağına inanıyorum. Sanırım bunları söyleyebilirim mezun arkadaşlarım hakkında ya da kendi hakkında.
Evet ve yolun daha başı dediğin gibi, hani, senin için bu kariyer yolculuğunun eminim, zorluklarla da olsa, hani, hayat dinamik, neler getireceğini çok öngöremiyoruz her zaman ama sen de hep vurguladığın o çalışkanlıkla, o istekle, yılların bitiremediği tutkuyla bence umarım gönlünce projeler olacaktır.
Hı hı.
Dilerim biz de şahit oluruz diğerlerinde.
Umarım.
<chuckles>
<chuckles> Umarım, çok isterim.
Çok keyifli bir söyleşiydi gerçekten. Son bir soruyla her zaman sorduğumuz son klasik sorumuzla noktalayabiliriz istersen. Bildiğin gibi bizim yayın adımızda olan dördüncü duvar kavramına senin bakış açın nedir?
Hı hı.
Hem oyuncu perspektifinden belki hatta hani yılların izleyicisisin de aynı zamanda o perspektiften beklentilerini duyabilirim.
Ben bu soruyu daha önce işte yayınlarınızı dinlediğimde de düşünüyordum. Bana geldiğinde de çok düşündüm. Net bir cevap bulamadım buna açıkçası.
<chuckles>
Birazcık yuvarlak bir cevap vereceğim ama hani çünkü artık şey de değil ya günümüz tiyatrosunda net bir ayrım da kalmadı ya bu dördüncü duvarın.
<chuckles>
Yani işte bu var ya da yok diyemiyoruz artık, her oyunda mutlaka ya ikisi birden kullanılıyor, bir yerinde o kullanılıyor, bir yerinde böyle, hani her üslup ve durum için geçerli. Sadece bu ayrımdan değil. Atıyorum işte daha deneysel bir şey, mutlaka deneysel bir şeye ait bir şey, bir dışa atan bir şeyler kullanılıyor her oyunda, bir yabancılaştırma yapılıyor. Hani artık öyle işte bu böyle bir oyun, şu da şöyle bir oyun gibi kalmadı ya pek. O yüzden çok buna cevap veremedim.
Evet.
Neyi tercih edebilirim bilmiyorum dedim. Okulum açısından söyleyebilirim. Biz dediğim gibi hani Ümit Aydoğdu, Arzu Hoca, diğer hocalarımız daha çok göstermeci, işte bu seyircinin içinde dahil olduğu hikayelerin peşinde koşan insanlar ve bu galiba biraz ben de ona sempatik yaklaşıyorum, daha ona yakınım ama ben kesinlikle bir oyuncu olarak tam anlamıyla gerçekçi bir şeyin içerisinde oynamanın müthiş haz verici olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
İzleyici olarak daha çok dördüncü duvarın olmamasını tercih ediyorum galiba yani. Hani keza yönetmen yardımcılığı yapmıştım bu dediğim oyunda da ve hani yönetmenimsi bir noktada baktığımda da evet ben seyirciyi dahil etmeyi istiyorum dediğimin farkındayım ama hani çünkü artık sanki öbürü çok eskide kalmış bir şeymiş gibi geliyor ama oyuncu olarak daha hani ondan daha çok haz veren bir şey tanımadım galiba yani o anın içinde hapsolmak ve işte sadece partnerin var, sen varsın ve hani bir küçük yani kutunun içindesin ya, o kutunun içinde olmak bence oyuncu olarak çok keyifli, daha keyifli olduğunu düşünüyorum yani hani.
Hı hı. <chuckles> Hı hı. Hı hı.
Olmalıdır, yaşatalım yani hani dördüncü duvarı bir 100 sene daha geçirsin bizimle.
<chuckles> <chuckles> Öyle ya da böyle bir şekilde üslup değişebilir, bir belki esneyebilir o anlamda.
<chuckles> Evet.
Haydamlaşabilir. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Sena, gerçekten vakit ayırdığın için. Bence güzel de bir içerik bıraktık meraklısına. Eminim çok güzel yerlerde de göreceğimize seni ve bu güzel çalışkan ekip arkadaşlarını. Tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle o hâlde.
Çok keyifliydi benim için. Hoşça kalın.